İyi vuruştu.
Teşekkürler. İşte böyle Ekrem Bey. Bu sene kazinoyu iki milyon dolarlık ek yatırımla açtık. Ancak oteli ve kazinoyu daha da büyütmeyi düşünüyorum. Bu sebeple de aslında sizin gibi bir iş ortağı arıyorum.
Top Sebo. Vallahi biz de uzun zamandan beri otel ve turizm işine girmeyi düşünüyorduk. Tanışmamız iyi oldu. Sizin e, bu kasino ayda ne kadar kazanç getiriyor?
Ee, vallahi o değişiyor. Sezonda hafta oluyor üç, hafta oluyor beş milyon dolar.
Beş milyon mu? Öyleyse hafta sonu finans danışmanlarımla birlikte otelinize gelmek istiyorum. Bir görelim bakalım şu kasinoyu.
Tabii beklerim. Misafirim olun. Oo, daldık oyuna. Ben artık müsaadenizle ayrılayım.
Rica ederiz, müsaade sizin.
Al oğlum. Aslanım. Tanıştığımıza çok memnun oldum gerçekten.
Ben de Faruk Bey.
Hafta sonu muhakkak eşinizi de bekliyorum.
<laughs> Tabii beraber geliriz.
Allah'a ısmarladık.
İyi yolculuklar. Şerefsiz. Kendini bir bok sanıyor. <laughs> Resmen yanımızdaki karıya asıldı. Güle güle.
Bence çok tatlı birisi.
Tıt! Ağzını patlatmayayım. Neredeyse içine düşecektin herifin.
Aa, ne alakası var canım? Çok kibar bir adam diye diyorum ben.
Neyse. Zuka'yı yuttu. <laughs> Uyanamadı keriz.
O zaman hemen akalım Kıbrıs'a, kasayı patlatıp gelelim abi.
Ne demek lan nakalım, patlatalım? Kolay mı Kıbrıs'ta kasa patlatmak?
E, vazgeçiyor muyuz yani?
Vazgeçmeyeceğiz dingil. Yalnız bu işi tek başımıza halledemeyiz. Nerede bizim şu Daltonlar?
Daltonlar kim abi?
Maskeli Beşler diye gazetelere çıkan ufakçılar.
He, sen bizim çocuklarız diyorsun.
Evet.
Olur. İyi çocuklardır. E, seni de severler sayarlar yani.
Konuş bakalım bir onlarla. Hatta çağır gelsinler. Olur onlarla bu iş. Olur olur. Hem de güzel olur.
Çılgın gençler, enerjik kızlar. Bizimle çalışmaya hazır mısınız? En az lise mezunu, part time, İngilizce bilen Rottweiler köpek bakıcısı aranıyor. Rottweiler part time. Köpek yabancı galiba.
Arkadaşlar yemek hazır. Recep abi.
Ne oldu?
Hadi gel, ciğerler hazır.
Siz oturun uşaklar, gelirim.
E sen de bir salata yapsaydın be usta.
Ne salatası oğlum? Biz burada ekmeğin peşindeyiz. Sabahtan beri iş arıyoruz size.
Ay çok fena dönüyor.
Ula Zeki, rakı da aldın mı?
Yok abi. Fransız şarabı var, olur mu?
E, olur, o da olur. Değil mi?
Vay kayıp balık Memo.
Çok güzel arkadaşlar. İyi ki gelmişiz buraya. Ama az daha boz. Orada boğuluyordum ha.
Boğuluyor muydun? Ula ben bu teçhizatla okyanusu geçerim be.
Siz burada o, oturup konuşun. Benim şimdiden ciğerlerim açıldı bak.
Sen bunları boş ver ciğerim. Gel sen otur ciğerini ye.
Okey abi. Ama benim ciğere tuz atmayın.
Abi kırsana soğanı, soğutmayalım be. Bismillahirrahmanirrahim. Geç geç. Bu kim lan?
Selamun aleyküm abiler. Afiyet olsun.
Oho, Sebo, nereye ya? Gelsene.
Ne haber baba? Ne yapıyorsunuz bakalım? İyidir Sebo, sen nasılsın? Ne olsun be birader, koşturmaca işte.
Hayırdır lan Sebo, ne işin var burada?
Yok bir şey be abi. Çocuklara sizi sordum. Tatilde dediler biliyor musun? Ben de dedim ulan bunlar Antalya'ya falan gitti herhalde. Yok be abi, ne Antalya'sı ya. Aşiyan Emirgan'dalar dediler. <laughs> Ben de aklım geldim. Özledim lan sizi.
İyi yaptın canım kardeşim. Mide durumları nasıl? Ciğer ye.
Eyvallah baba, yaptım ben o işi be. Ama bir kolanızı içerim.
Sebo, ne ayak? Arabalar falan, şekilleri ya.
Hamdolsun be anam, ne olsun. Yani biliyorsun biz de son zamanlarda Raki Selim'le takılıyoruz ya. <laughs> Neyse agalar, mevzuya gelelim. Raki Selim sizi çağırdı.
Ra Ra Raki Selim bizi mi çağırdı? Ee, hayırdır inşallah.
Vallahi bilmiyorum, iş konuşacak herhalde. Çocuklara söyle bir bana gelsinler dedi.
Ula Tezcan, iş araydın, iş ayağına kadar geldi. Kalbin çok temizmiş ula.
Hem de Raki Selim'den, efsaneden teklif geldi oğlum.
Öğlen iki gibi orada olursunuz, tamam mı? Ben de orada olacağım zaten, görüşürüz. Bunun da gazı kaçmış be.
Neyse, yemeğimizi yiyelim de sonra gidip bir bakalım neymiş bu Selim Aga'nın derdi.
Abi anladığım kadarıyla bayağı bir tersolar. Almışlar bir karavan. Öyle kaplumbağa hesabı takılıyorlar Emirgan'da.
Salak herifler.
Selim. Hadi gelsene yüzelim, su çok güzel.
Hayatım görmüyor musun? İş konuşuyoruz. Toplantı halindeyiz. Ne yüzmesi ya?
Gelmezsen gelme. Ben de kendim yüzerim.
Bu karı da devamlı sevişelim istiyor.
Vay, vay, vay.
Uşaklar, burası.
Buyurun.
İyi günler ablacığım. Ee, biz Deniz Selim abiyle görüşecektik. Kendisinin haberi var.
İçeri buyurun.
İçeri.
Bekleyin lütfen, ben Selim Bey'e haber vereyim.
Tezcan. Elleme. Boş ver şimdi ısırır mısırır.
Ne elleyeceğim oğlum? Zaten suyun içinde. Baksana lan aç. Dolanıp duruyor hayvan. Gel küçük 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 küçük. Gel. Ana! Ne oldu lan bu hayvana? Şşş!
Ha, yazık lan. Karnı doyunca aha, bak uyudu hayvan.
Abi galiba öldü bu. Öldü mü? Öldü mü?
Lan Tezcan ne eşek herifsin. Elleme dedik sana lan. Karı geliyor, karı geliyor.
Buyurun, Selim Bey sizi bekliyor.
Buyurun Selim Bey bizi bekliyor.
Lütfen galoş takın.
Efendim?
Lütfen galoş takın ve beni takip edin.
Ne, ne dedi lan bu?
Ee, galoş takın dedi abi.
O ne?
Ben biliyorum. Ha işte galoş. Al. Versene bir tane.
Oğlum ne duruyorsunuz orada? Geçsenize şöyle. <laughs> Budur işte.
Benim abi hürmetler.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Saygılar.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Oturun oğlum, oturun. Ee, nasılsınız çocuklar?
Nasıl olsun abi işte, Allah'a şükür. Koşturmaca.
Hemen konuya gireceğim. Sizi buraya niçin çağırdım?
Niye çağırdın abi?
Son zamanlarda çok düşündüm çocuklar. Ve artık emekli olmaya karar verdim. Ama şanımıza yakışır bir şekilde bir jübile yapalım diye düşünüyorum açıkçası.
Hayırlısı abi.
Anlayacağınız uzun zamandır bir iş üzerindeyim. Artık aksiyon zamanı geldi.
Abi sorması ayıp. İş ne acaba?
Büyük bir iş. Aslında projede diyebiliriz. Daha doğrusu bir konsept. Kasino soyacağız.
Okey abi. İşin içinde konses, kontes varsa kabul ediyoruz biz. Tamam.
Selim abi. Öncelikle bizi düşündüğün için teşekkür ederiz. Biz yeterince ses getiren işler yaptık evelallah. Bundan sonra böyle fazla ekolu işler yapmak istemiyoruz. Ayrıca garibanın yetimin hakkını yemek de bize biraz ters geliyor. Allah kısmet ederse seneye de bir umre niyetimiz var.
Evet abi.
Ne garibanı, ne yetimi be oğlum. Asıl onlar garibanın, yetimin hakkını yiyorlar. Bizimki Robin Hood hesabı. Al zenginden, ver fakire. <laughs> Bir anlamda hayır işi de diyebiliriz.
Doğru söylüyor abi. Hayır işi.
Lan oğlum, en az on milyon dolardan bahsediyoruz.
On mu?
on milyon dolar. Parayı saymanız bir sene sürer. Yarı yarıya da kırışırız. Fifty fifty hesabı. Ayrıca bütün masraflar da bana ait. Şöyle bir de façanızı dizerim. Hem tatil hem iş. <laughs> Ondan sonra da hep beraber Umre'ye gideriz anasını satayım. Evet. Ne diyorsunuz?
Peki. Kabul abi.
Aferin size.
Bu işi nerede bitireceğiz? Yani mevkii neresi?
Kıbrıs'ta. Yani yavru vatan Kıbrıs'ta.